Saç börekçisindeyiz. Kıymalı, peynirli, kilogram olarak satılmıyor. Porsiyon olarak bir kıymalı, bir peynirli aldık. Okey. Porsiyonu 2,5 euro. Yoğurt herhalde burada servislerde veriliyor. Biz yola çıkacağımız için yoğurt alamıyoruz.
Merhaba, şu anda Saraybosna merkezinde Baş Çarşı'dayız. Burada Bedesten tarzı çarşılar var, dükkanlar var. Böreği de denedik burada. Kıymalı börek var, peynirli börek var, bir de patatesli var. Ama esnaflarını beğenmedik. Börek 10 numara, %100 güzel yani. Kesinlikle beğenebileceğiniz bir börek tarzı. Ama esnaflar biraz yoğun çalıştıkları için galiba çok bize kızar gibi davrandılar. Ondan müzdarip olduk. Ama onun dışında böreğimi bayağı beğendik. Gayet güzel.
Saraybosna Baş Çarşı'dayız. Baş Çarşı'nın hemen biraz aşağısındayız. Burada bir çeşme var. Bu çeşmenin de sağ taraftan su içenlerin buradan evlendiği, sol taraftan su içenler ise Saraybosna'ya tekrar geri döndüğü, tekrar gezmeye veya bir şekilde Saraybosna'ya geldiği söyleniyor.
Saraybosna'da Boşnaklar içerisinde Gazi Hüsrev Bey, Gazi çok önemli birisi. Çünkü Osmanlı döneminde birçok eser yaptırmış. Camileri, hanları, hamamları. Zaten Kanuni Sultan Süleyman'ın halasının oğlu olduğu için Kanuni döneminde 1530'da, 31'de, daha sonraki dönemde birçok eserleri var. Bu onun adına yapılmış da Katar Devleti tarafından desteklenen 1537'ye kadar geçmişe giden bir Gazi Hüsrev Begova kütüphanesi hemen arkamızda. Tabii Katarlılar yaptığı için onların da mimarisine yakın bir eser olmuş. Dolayısıyla Saraybosna deyince Gazi Hüsrev Bey, Gazi Hüsrev Paşa ismini bu şehre vermiş.
Bosna'da Başçarşı'da Galatasaray yazan bir bina var. Burası vaktiyle Galatasaray'da oynamış bir futbolcunun kafesi. 80'lerde 90'ların başına kadar Türkiye'de bir Yugoslav futbolcu modası vardı. 82-85 arası galiba Galatasaray'da oynamış Tarık Hodzic'in kafesi burası. Kendisi yabancı bir futbolcu olarak Türkiye'de gol kralı olmuş ilk futbolcu galiba. O yüzden kendisi de ara ara uğruyormuş buraya ama bizim yaşımız yetmediği için onu tam hatırlamıyoruz. Biz Simovic'lerin, Zalat'ların, Prekazi'lerin dönemini, Yugoslav futbolcularını hatırlıyoruz. Sonra 2000'li yıllarda tekrar Boliçler, Baliçler bir dönem daha oldu. Burada da işte 82-85 yıllar arasında Galatasaray'da oynamış futbolcu kendi kafesini açmış ve Galatasaray ismini vermiş. Galatasaray bayrağı, duvarda Galatasaray yazısı da yer alıyor.
Saraybosna'da Başçarşı'nın hemen aşağı kısmında yeni modern yapıların olduğu yerde Hırvat Katolik Katedrali'nin önündeyiz. Bosna İç Savaşı sırasında burası pek zarar görmemiş. Çok az zarar görmüş. Onu da Sırpların yaptığı bazı atışlar köşelerde bazı noktalara isabet etmiş. Boşnaklar bu iç savaş boyunca burada şehirde bulunan Sırplara ve Hırvatlara da hiçbir zarar vermemiş onların ibadethanelerine. Yine de Sırplar bunları Müslümanların yaptığını söylemişler ama binanın tamamına hiçbir hasar gelmemesi, çok ufak kısımlarında hasar olması Boşnakları doğrular nitelikte. Boşnaklar bu iç savaşta burada sivil ve asker şehitlerin, özellikle bu çarşıda pazar yerleri vesaire bombalanırken çok sivil kaybı olmuş. Bu alanları şöyle çerçeveye alarak işaretlemişler. Özel bir boyayla da boyamışlar. Buna su dökünce böyle kan rengi alıyor. Şimdi arkadaşımız dökecek. Buna Bosna gülleri deniyor. Suyu boyanın üzerine dökünce sanki yeni akmış bir kan görüntüsü şeklini alıyor. Sadece burada değil, bu şekilde iç savaşta bomba düşen yerleri bu şekilde çerçeveye almışlar ve bu özel boyayla boyamışlar.
Tamam.
Bakacağım.
Antikrot.
Antikrot. Ne kadar? How much? Ne kadar?
1 kilo 50 km Türkiye. 1 kilo 60 km.
60.
Türkiye 1 kilo 50 km. 50 km.
Yani 25 euro.
Ya.
Alalım.
25 euroymuş.
Bana 1 kilo.
1 kilo.
Antrikot.
Antrikot. Vakum no problem.
Tamam.
No frigider vakum.
Bosna'nın isle eti meşhur. Aslında uzaktan bakıldığında bizim pastırmaya benziyor. Ama burada çemen kullanılmamış. Ve kilosu 60 kayme, yani 30 euro yaklaşık. Türklere ise 50 kaymeye indiriyor, yani 25 euroya. Ve bunun inek etinden yapıldığını söylüyor.
Selam aleyk za Turkiju. Imate najkvalitetnije meso u gradu. Baš planinsko, ekstra dobro. Tradicija više decenijska, kod Hamze.
Ama bizim pastırma gibi tam değil. Bu kurutulmuş et, üzerinde çemeni bulunmuyor. Bu abi zaten gelince hemen söyledi, helal diye ifade etti. Çünkü Bosna Hersek farklı milletlerin yaşadığı bir yer olduğu için.
Ja, sinovi, unuci, nastavljamo non stop raditi.
Ailesinden herhalde diyor. Babası,
Znači, više decenijska tradicija.
Babası, dedesi.
Ekstra kvalitet.
Öyle anladım ben. Doğruysa.
Glava da vidimo.
Biraz daha bak.
Uđi, uzmi halal.
Helal yiyince. Bu sucuk. Bunu çiğ mi pişirerek mi?
Buyurun. Buyurun.
Çiğ yenilebilir formda.